Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Son yazda Akgün'ün bir abisi olduğu ortaya çıktı. Tabii ki bu rol için bir takım isimler öne atıldı. Şu anlık gündemdeki isim ise Sarp Apak gibi duruyor. Tam kesinlik kazanmamış bir durum gibi olsa da oyuncu Ali Atay'la birlikte Ölümlü Dünya filminde birlikte çalışmışlardı. Ayrıca oyuncunun İzmir'de yaşaması, Son Yaz çekimlerinde İzmir'de olması bu iddiayı güçlendiren diğer bir etken. Sarp Apak'ın diziye katılımı olursa gerçekten diziye renk getireceğini düşündüğüm bir isim. Bu tarz rollerde gerçekten iyi işler çıkarabilecek bir isim gibi duruyor. Ayrıca Akgün'le uyumu da çok iyi olacak abi kardeş rolünde. Merak ettiğim diğer bir konu ise Halil Sadi rolünü kimin canlandıracağı. Bununla ilgili bir araştırmada sadece Osman Sonat ismine rastlamıştım. Onun da şu anlık çok uzak ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir başka dizide başrol olarak başlayacak Netflix dizisinde. Son Yaz oyuncuların yaşları, boyları, burçları ile ilgili video var. Onu da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.